E, Mustafa abi, Ankara'da, Ankara kulislerinde bu tura senden başlayalım. E, Bahçeli'nin açıklamaları nasıl bir etki yarattı? Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Şimdi tabii hepimizde bir beklentiydi Bahçeli ne diyecek bu sefer diye. Çünkü bir krizin geldiği belliydi. Biz de e, geçen hafta sevgili Orhan Dede ile Pusula programında konuya değinirken yani e, de o gün de Devlet Bahçeli ile e, Erdoğan'ın bir görüşmesi e, olmuştu ve e, henüz daha bir sonuç çıkmamıştı ama Terörsüz Türkiye Komisyonu da toplanamamıştı. Hatta acaba mikrofon mu bozduk, biz mi yollasak falan diye takılmıştık. Ama şimdi e, bu görüşmeden de istedikleri sonuç çıkmamış görünüyor. Şöyle ki sevgili arkadaşlar, e, zaten e, bir süredir Devlet Bahçeli ile Erdoğan arasında yani bu İmralı konusunda bir e, görüş ayrılığı olduğu biliniyordu zaten. E, kimi kulis bilgileri de çok da sağlam olmamakla beraber bugün Devlet Bahçeli'nin açıklamasıyla hani benim gördüğüm büyük ölçüde doğrulandı. Bir defa bütün hani haber kanalları mesaj A K P'ye mi, mesaj Erdoğan'a mı diye söylüyor. E, herhalde mesaj bize değil yani. Mesaj Erdoğan'a. Ve kimse gitmezse diyor, üç maymunu oynamayın diyor. Burada beklenen e, A K P'nin ne diyeceği. O görüşme sırasında on iki Kasım'daki kırk dakikalık görüşmede Devlet Bahçeli Erdoğan'a bu İmralı'ya gidiş konusunda ısrarcı olmuş.
Evet.
Erdoğan da ben bu gidişi engellemem demiş. Yani etraftaki halkalara yayılan bilgi itibariyle. Yani bu ben taraftar değilim ama çok istiyorsan buyura da geliyor aslında. Ben bu gidişi engellemem demiş. Yine sonra bunları yine böyle kulis bilgileri olarak aktarıyorum ama bugünkü Devlet Bahçeli'nin konuşmasından sonra büyük ölçüde doğrulandığı için aktarıyorum bunları.
Hı hı.
Erdoğan Numan Kurtulmuş'la görüşüyor ve diyor ki bunu meclis komisyonu zemininde C H P'yi de devreye sokarak çöz diyor. Ama A K P öne çıkmasın diyor. Yani direkt bizim kararımız olarak çıkmasın diyor.
Evet.
Zaten Devlet Bahçeli'nin açıklamasından sonra kamuoyunda bunun büyük ölçüde kabul görmemesi
E, Mustafa abi, canım bir ek olacak.
Özür dilerim, araya girdim Mustafa abi de e, senin söylediklerini desteklemek adına Yılmaz Tunç'un e, Devlet Bahçeli'nin açıklamasından çok kısa bir süre sonra, yarım saat falan, yirmi dakika sonra falan yaptığı açıklama ve meclisi işaret etmesi de bunu güçlendiriyor sanırım, değil mi?
güçlendiriyor, güçlendiriyor. Yılmaz Tunç zaten hani genel hani Saray Basın ve Halkla İlişkiler Dairesi ve işte oradaki değerlendirmeleri aktarma zemininde kalıyor daha çok. Bir de Türkiye bir hukuk devletidir açıklamasını e, vurgulayarak hep sürdürüyor.
Evet.
Yani özeti arkadaşlar, yani şu anda e, Devlet Bahçeli ile Erdoğan arasında bir Öcalan krizi var. Hani böyle bir durum e, ortaya çıktı ve burada e, benim
Bahçeli ile Erdoğan arasında Öcalan krizi.
evet.
Yani bu işin bence hani net kestirme tarafı bu. Ve eğer bunun şu anda şu ana kadar hala A K P'den herhangi bir yanıt gelmemesi de, hani Yılmaz Tunç'un bu değerlendirmesi dışında e, gelme, gelmemesi de yani bunun devam ettiğini gösteriyor. Yani Erdoğan bu sürecin e, neresinde diye hep konuşurduk biliyorsunuz.
Evet, evet, evet.
yirmi iki Ekim'den beri. O zaman iki, o zamandan bugüne gelen iki olasılık vardı. Bir, e, Erdoğan e, içinde ama önde Bahçeli'nin görünmesini istiyor. İki, Bahçeli burada de facto ön aldı. Erdoğan sürece bakıyor ve dengelemeye çalışıyor demiştik. Şimdi ikinci şık daha bir önde görünüyor arkadaşlar. Benim gördüğüm an itibariyle böyle bir durum var. Tabii burada Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir şekilde devrede tutup bir şekilde bu konuda bir karar vermeyi zorlayıp e, faturayı oraya kesmek demeyelim ama C H P'nin kucağını da bırakmak üzerine de bir hava hissediyorum ben. Özellikle DEM Partililerin hem Tuncer Bakırhan'ın hem Hatimoğulları'nın böyle e, hani Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik hukuki olumsuzlukları öne çıkarmalarının biraz da bu üçlü içinde A K P, M H P, DEM üçlüsü hattında C H P'yi de oraya yakın tutmanın e, bir anlamda unsuru gibi DEM Parti'yi değerlendirirler diye düşünüyorum.
Evet.
Ama biliyor,
Yani şunu mu? Yani şu mu? E, abi araya giriyorum. Yani şunu mu demek istiyorsun? A K P, M H P ve DEM arasında bir e, süreçle ilgili bir yer yer görev paylaşımı ve strateji paylaşımı var. Ve demin e, bu son bir iki gündeki işte iddianame, yolsuzluklar ya da işte böyle suçlamalarla ilgili olan o işte e, iddianamenin içindeki tutarsızlıklar olan tepkisinin A K P ve M H P'nin de bilgisi dahilinde C H P'yi sürece dahil etme operasyonu olduğunu düşünüyorsun?
şöyle adı tam yani çok net ifade ettin Çağdaş. Hani böyle birebir matematiksel olarak bu şekilde hani konuşmamış olsalar bile şu andaki tabloda oraya oturuyor demin. E, son dönemde olağanüstü bir Cumhuriyet Halk Partisi'ne yönelik hukuksuzlukları değinme e, yoğunluğu. Buna, buna geliyor. Çünkü DEM Partiler de kendi içlerinde şu değerlendirmeyi yapıyorlar. Bir, eğer Cumhuriyet Halk Partisi devrede olmazsa bu süreç yürümez. Ama A K P de yani terörsüz Türkiye mi, C H P'siz Türkiye mi diye sorsan C H P'siz Türkiye tercih eder. Yani böyle bir hakikaten iç içe geçmiş, e, karşılıklı olarak böyle hedeflerin çatallaştığı bir sürecin içindeyiz arkadaşlar. Herkes böyle ortak hedef terörsüz Türkiye şeklinde devam ediyor ama onun yanına bir yedek bir şey daha koyuyor.
Yani bu dikkati çekiyor. Yani tabii çok boyutu var ama ana hatlarıyla sanıyorum tabii ki sizlerin de bu değerlendirmelere bakışı vardır. Ama Ankara'daki e, sıcak durum olarak hani paylaşmak istediklerim bunlar arkadaşlar.
Ee, burada e, Özge sana döneceğim. Çünkü senin bir de İYİ Parti şapkan var ve komisyonun dışında kalan e, bir parti olarak hani İYİ Parti'nin pozisyonu daha dikkat e, çekici.
Hı hı.
Sen hani o çizgideki olan bir partiden bakan bir göz olarak baktığında e, Bahçeli'nin açıklamalarını nasıl değerlendiriyorsun? Yani nasıl okuyorsun siyasi olarak da?
Aslında çok uzun uzadıya açıklama yapacak bir durum olduğunu düşünmüyorum. Zaten Sayın Musavat Dervişoğlu da salın gitsin diye bir tweet attı ve çok da ciddi bir etkileşim aldı.
Hı hı.
Ee, yani gerçekten bırakın gitsin. Bırakın gitsin ve gerçekten görelim M H P tabanı ve e, Türkiye'nin bu konudaki yaklaşımı nasıl olacak?
Hı hı.
Yani bunu e, böyle bir pazarlık konusu yapıp hani e, ya gönderirsin komisyonu ya bu yolu açarsın ya da bak ben giderime kadar restleşmeye getirmenin bir manası olduğunu düşünmüyorum.
Hı hı. Hı hı.
Zaten bu konu üzerinden oldukça gerildik biz ülke olarak.
Hı hı.
Yani her ne kadar C H P komisyonun içerisinde bulunsa bile C H P'nin tabanında da çok ciddi rahatsızlık oldu bu durumdan dolayı. Ve sadece C H P tabanında değil, yine komisyonda bulunan diğer partilerin de tabanlarında ciddi rahatsızlıklar yaşandı.
Evet.
Bir kere üslup çok önemliydi. Yani burada e, o dilin çok önemli olduğunu her zaman konuştuk. Yani özellikle seçilen ismin işte bu terörsüz Türkiye söyleminin bilinçli seçildiğini, bunun karşısında bir söylem ürettiğin zaman, yolu yordamı beğenmediğin ve doğru bulmadığın, tehlikeli gördüğün zaman sana hemen ne soruyorlar? Sen terör mü istiyorsun ülkede?
Evet.
Şehitler mi gelsin? Hayır, kimse bunu istemiyor. Sadece korktuğumuz, Türkiye'nin bir bagajı var. Yaşamış olduğu süreçleri var. Dolayısıyla bu süreçlerin biz tekrar etmesinden endişe ediyoruz ve bu süreç ola ki başarıya kavuşamazsa yaşayacağımız e, dağı e, aşağı yukarı tahmin edebildiğimiz için ve hukuka uygun ilerlemediği için yaşanan süreçlerde sorumluluklar ne olacak kısmındayız.
Hı hı. Hı hı.
Bu komisyonun oluşturulma şekli, yasadan kaynak almaması, nereye kadar varacağının sınırlarının belli olmaması, birçok hukuki başlığı tartıştık burada. Ama bugün geldiğimiz noktada biz bu işin restleşmeye geçtiğini görüyoruz. Bunu e, gerçekten artık televizyon karşısında yapmaları zaten gergin olan e, milleti daha da gerecek. E, sosyal medyada insanların yazdığını çizdiğini sizler de okumuşsunuzdur. Yani Evet, eskiden mikrofon uzatılıyordu belki halka ama artık herkesin bir mikrofonu var elinde görüşlerini yazabildiği.
Hı hı.
O yüzden çok da büyük anket çalışmalarına ihtiyacınız yok. Yani bugün sosyal medyada Bahçeli aramasıyla bir arama yapıp yazılan çizilene baktığınız zaman çok ciddi rahatsızlık olduğunu görebiliyorsunuz.
Ki, ki üstelik de hani Özge bir ek yapmak istiyorum. Mesela bu çok dikkat çekici. Cumhurbaşkanı Erdoğan ya Devlet Bahçeli sonuçta kült figürler ve e, korku ikliminden de beslenen figürler baktığımız zaman. Buna karşın özellikle son bir yılda e, bu kişilerin normal tweetlerinin bile altında insanlar kendi hesaplarıyla o kadar eleştirileri çok böyle çekinmeden e, yapabiliyorlar ki bu da dikkat çekici. Yani senin o söylediğin şey gerçekten doğru.
Ya o korku duvarlarının aşıldığı zaten konuşuluyor. Evet, bir cesaret göstergesi artık bu ülkede fikrini beyan etmek.
Hı hı hı.
E ben şimdi e, ikizlerin bana verdiği güçle tutuklanma ihtimali en düşük olan <laughs> kişi olarak aranızda.
Evet.
Yani bu sürecin gittiği yeri tehlikeli gördüğümü açıkça ifade ediyorum. Ve bunun da işte hiçbir parti e, şapkasına da ihtiyacı yok aslında baktığınız zaman.
Evet.
Yani benim bu e, İYİ Parti içerisinde bulunmamdan da kaynaklanmıyor. Ben bir gazeteci olarak sizlerin de çekincelerini bu stüdyolarda dinledim, duydum.
Evet. Hı hı.
Ama bu çekincelere hiçbir zaman kulak verilmediği gibi aksine tek bir sözün söylenmesini bile vatana ihanete eşdeğer tutmaya çalıştılar.